Sevgili seyirciler, ekonomik kriz patladı, kalpazanlara gün doğdu. Vatandaşın cebindeki üç kuruşa göz koyan sahte paracılar polisin yürüttüğü başarılı çalışmalara rağmen ortalıkta kol geziyor. Peki sahte para şebekeleri vatandaşı nasıl kandırıyor? Kaşla göz arasında el değiştiren sahte paralar bankalara kadar nasıl ulaşabiliyor? İşte tekmili birden sahte para dosyası.
Kaç kişiye sahte dolar sattınız? Pişman mısınız? Kaçıncı tutuklanışınız bu? Çıkınca tekrar yapacak mısınız?
İstanbul'un Bağcılar semti. Adını vermek istemeyen bir deşifre izleyicisi İstanbul'un Bağcılar ilçesinde piyasaya sahte para süren bir kalpazan şebekesine haber veriyordu. Deşifre muhabirleri zaman kaybetmeden kalpazanlarla bağlantıya geçiyor. İlk görüşme İstanbul'un Bağcılar ilçesinde bir kahvehanede gerçekleşiyor. Polise yakalanmadan ilk alışverişi yaptığını düşünen kalpazanlar derin bir oh çekiyor. Oysaki paraların seri numarası alınmıştı ve mali polis ekipleri kalpazanları gözaltına almak için bu alışverişin bitmesini bekliyordu. Ve mali şube ekipleri kalpazanları kıskıvrak yakalıyor. Polis ekipleri kalpazan Mahşuk'un ifadesinden yola çıkarak şebekenin diğer elemanlarının peşine düşüyor. Polise suçüstü yakalanan Mahşuk Korkmaz tutuklanarak Metris cezaevine gönderiliyor. Artık yolun sonuna gelen kalpazan çareyi deşifre ekibine saldırmakta buluyor.
Kaç kişiye sahte dolar sattınız? Pişman mısınız? Kaçıncı tutuklanışınız bu? Çıkınca tekrar yapacak mısınız? Pişman mısınız? Kaç kişiye sahte Amerikan doları sattınız?